Merhaba sevgili arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü, sade saray lokumu yapacağım. Çok pratik yapması, çok lezzetli, çok hafif olan tatlımızın hemen yapılışına geçelim. Fırın tepsimizin tabanına boş kalmayacak şekilde Hindistan cevizlerimizi serpiştirelim. Ee, eğer isterseniz Hindistan cevizlerimizin kaymaması için fırın tepsimizin tabanını tereyağı ile yağlayabilirsiniz. Çok kalın olmayacak şekilde ve hiç boş kalmayacak şekilde Hindistan cevizlerimi serpiştirdim. Ve şimdi muhallebimizin yapılışına geçelim. Muhallebimizi yapmak için gerekli malzemelerimiz: derin bir tenceremizin içerisine bir litre sütümüzü ilave edelim. Yani beş su bardağı. Bardak ölçülerim iki yüz mililitreliktir. Ee, bir su bardağı toz şekerimizi ilave edelim. bir su bardağı tepeleme unumuzu ilave edelim. Ve pürüzsüz kıvam alana kadar sürekli karıştıralım. Ocağımızın altı şu an açık değil. E, pürüzsüz kıvam olduktan sonra ocağımızın altını açacağım. Orta ateşte göz göz olana kadar pişireceğim. Muhallebimizi pişirmek için ocağımızın altını açtım ve orta ateşte pişireceğiz. E, muhallebimizin içerisinde önemli olan un topağı kalmaması ve sürekli karıştıralım. Muhallebimizin tabanı e, tutmaması için göz göz olana kadar pişirelim. Muhallebimizin içerisine elli gram e, tereyağımızı ilave ettim. Bir paket şekerli vanilyamızı ilave ediyorum. Ve tereyağımız eriyinceye kadar sürekli çırpalım. Muhallebimiz göz göz olana kadar e, pişirdim ve şimdi ocağımızın altını kapatıyorum. Fırın tepsimizin üzerine ilave edelim. Eşit şekilde muhallebimizi fırın kabımızın her tarafına aynı eşitlikte yayalım. Pasta düzleştiricisi ile üstten alta doğru yayalım muhallebimizi.
Düzelttikten sonra fırın tepsimizin üzerine streç ile kapatalım. Buzdolabında iki saat soğuması için bekletelim. Soğuyan muhallebimizin üzeri için bir su bardağından bir parmak eksik sütümüzü ilave edelim. Bir paket toz krem şanti ilave edelim. Krem şantimizi meyveli krem şantilerden de kullanabilirsiniz. Çok güzel yakışıyor. Ve kar haline gelene kadar köpürtelim. Köpürtmüş olduğumuz krem şantimizi soğumuş olan muhallebimizin üzerine sürelim. Krem şantimizi pasta düzleştiricisi ile pürüzsüz şeklinde düzeltelim. Lokumumuzu sarmak için on iki eşit parçaya keselim ve ilk olarak tepsimizin uzun kısmından uzunca bir çizik atalım. Her çizik attığımızda bıçağımızı temizleyelim. on iki eşit parçaya keselim. Büyüklüğünü küçüklüğünü siz kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve şimdi sarma işlemine geçebiliriz. Lokumlarımızı sarmadan e, yarısına biraz fındık kırığı serpiştireceğim. Yarısını da sade olarak saracağım. Lokumlarımızı sarmak için uç kısımdan içe doğru kıvırarak saralım. Bu şekilde servis tabağımıza alalım.
Ve hafif hindistan cevizine batıralım. Muhallebimizin e, pürüzsüz olması için bu şekilde tüm muhallebilerimiz e, bitene kadar sarma işlemini tamamlayalım. Yapması çok kolay, çok pratik. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Rahatlıkla sarılabiliyor. Sade saray lokumlarımızın sarma işlemini tamamladım. Hepsi de çok güzel görünüyorlar. Çok da bereketli bir tatlı. Ve şimdi sizlere bir tanesini servis tabağıma hazırladım. E, yumuşaklığını, dokusunu göstermek için. O kadar güzel olmuş ki. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Şimdiden yapıp ve deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenip yorum yazıp yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.